Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Arkadaşlar size gizli yer göstereceğim. Şimdi hemen gizli yerimize geçelim. Gizli yer arkadaşlar burası. Bakın. Aha. Bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle bizim güzel oynamamız gerekiyor. Yoksa öyle ölebiliriz. Hemen şu kutuyu aç bakalım. Güzel. Burada kutu yok. Abi bu ne? Bir tane kutu var. Heh. Şimdi burada da kutu var. Of. Abi üçüncü seviye yelek. Çok güzel. El bombası vardı. Al onu. Şimdi buradan biz gidelim. Abi alanı nereye verdin ya? Neyse artık. Şöyle şöyle yere yatayım da hiç kimse görmesin beni. Yoksa öldürürler. Hı, tamam. Silahlarımız da güzel. FAMAS güzel. Uzi. Uzi güzel değil ya. Uzi yerine A K M versen güzel olur. Uzi'den başka bir şey yok mu ya? Neyse artık güzel oynayacağız. Güzel oynayalım da gerisine bakarız. Şimdi şöyle bir gidelim. Adam var, adam var. Abi işte yeleğimin canını götürdün. Nerede o adam? Şimdi kafana vurdum ben seni. Öl, öl. Öldü. Oh be, yeleğime hasar vermemiş. Tamam, öldürdük onu şimdi. Biz gidelim. Evet arkadaşlar, ben alanın içine girdim. Yani ne diyeyim ya. Oha, adam var. Nerede o? Nerede o? Adam burada. Ya abi işte ben sinirleniyorum. Bak ben sinirleniyorum ya ya. <sighs> Yani ben istemiyorum ya. Sinirleniyorum neyse. Evet arkadaşlar, yeni maça geçtik. Şimdi şuraya atlayalım arkadaşlar. Tam şuraya. Hı. Şimdi o, o sefer şelaleye atlamayacağım. Oraya çok insan geliyor.
Böyle. Şimdi böyle bir gezinelim. Birilerini dövelim. Dur ha. Döv döv döv. Hadi döv lan bir tane. Aha vurdum. Vurdum. Gel buraya. Vurdum vurdum vurdum. Ya bir kaçma kaçma. Kaçma. Vurdum vurdum vurdum. Tamam. Şimdi buraya gideceğiz. I believe I can touch the sky. Bir tane şarkı geldi aklıma ya. Çok saçma söylüyorum. Şimdi şöyle bir atlayalım. Şuraya. Atlayalım. Heh, tamam. Atlayalım şöyle. Arkadaşlar yakında Matrix modu gelecek bir de. Şuraya bir insek güzel olur. Heh. Tamam. Şimdi bir girelim içine. Şurada bomba gördüm. Hı. Of, U M P çok kötü bir şey. Of diyorum hem de çok kötü bir şey diyorum. Ya ama U M P de hep çıkıyor. U M P çok kötü ya. Hiç sevmiyorum U M P'yi. Hiçbir şey işe yaramıyor. A K M güzel, tamam. Al bunu. Ah güzel. İkinci seviye kask. Hızlı oynayacağım arkadaşlar. Yoksa ölüyorum hemen. Hadi bir şeyler yok mu ya? İkinci seviye. Bir tane yelek ver gideyim buradan. Hadi. Oh, D P güzeldir. Al bunu. Oh güzel, ikinci seviye çanta. Allah. Şimdi böyle bir çıkalım. Bir şey var mı? Hadi be. Oğlum hiçbir şey. Aha tamam. Git buradan. Tamam. Daha işimiz yok burada, git. Dürbünü de bulduk. Tamam. Şimdi direkt gideceğiz. Taktik bu. Hiç ölmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle güzel oynayalım. otuz sekiz kişi kaldı. Adamlar şurada olabilir. Ben bir tane araba bulayım. Araba yok ki. Neyse. Güzel oynayacağız. Aha. Birileri buraya girmiş. Dikkatli oynamamız gerekiyor. Birileri buraya gelmiş. Ve hala da burada olabilirler.
Aa, oğlum her şeyi adam sanıyorum lan. A, a, bunu adam sandım bak. Şunu, şunun ayağını adam sandım. Şunu ne onu da bilmiyorum, onu da adam sandım. Her şeyi adam sanıyorum. Çünkü çok uyanığım. Bir bakıyorum bir şey adam gibi görünüyor ya. Aha ikinci seviye e, yelek ama bu şu an işime yaramaz. Çünkü var. Yani boş boşa almayalım. Şimdi bir de şuradan bir çık. Aha. Aha. Birisi sıktı. Sanki birisi şuradan sıkmış da haritada gördüm sanki. Oğlum şuradan bir şey geçti sanki. Hava sislendi oğlum, ne oluyor lan? <laughs> S- e, G T A altı gibi sırlarımı çözeceğiz lan. Aha motor buldum. Şurada sanki adam vardı ya. Aa yokmuş. Oğlum kim sık? Aa birisi sıkıyor, hava tozlanmıyor. Aa, aa uçak uçak. Lütfen drop at. Oh, canavar kamyon. Adam. Aa, aman adam diyorum, uçak. O kadar adama takılmışım ki. Uç, uçak diyemiyorum. Şurada drop. Arkadaşlar acaba drop'u bagaja tutturabilir miyim? Dın. Dırırırı. Çok manyak bir şey yapacağım şimdi. Bagaja, bagaja tutturacağım. Çok hızlı düşüyor lan. Normalde böyle düşmemesi gerekiyor. Lan hayır. Köprüden geçmem gerekiyor. Öf. Oğlum drop indi ya. Gidene kadar. Hayır inme inme inme. Sakın inme. Tüh lan indi. Neyse en azından yolunu biliyoruz. Bir şey diyeceğim, daha kırmızı ışığı yanmadan gittik biz. Of oğlum çok geriye gitmişiz. Çok geriye gitmişiz. Hemen şuradan al, alayım, alıp gideyim. Gidim ne ya? Öf. Şimdi şunu al. Güzel silahtır. Dur. Şunu al. Şunları at, mermi al.
Şu işe yaramaz. At. Ya oğlum bu ne? Oyun mu oynuyorum bu kaç kat? Heh, sonunda almışım. Şimdi ben içeriye doğru gideyim. Ulan nerede be? Oha. Şimdi biz kıyma olduk. Oo yes, kıyma olduk biz. Ya. Aha adam var, adam var, adam var. Haritada gördüm, bana sıkıyor. Bana sıkıyor. Sakın o yeleğimin canını götüreyim deme. Heh tamam. Kaçtık. Of be. O alanın içine de gir, gireceğim şimdi. Lan oha, çiti geçtim. Adam var. Oğlum her yerde adam var. Bu ne? İki adam çatışıyor hem de. Bir adam değil. Oğlum bir alana şey geliyor. Bombardıman geliyor. <laughs> Ya önümde adam çıktı bu sefer de. Oğlum siz bana şaka mı yapıyorsunuz ya? Ya Allah'ını seversen ya. Bir yürü git. Kafayı yiyeceğim. İn şurada. Oğlum video kaç dakikalık olmuş? Heh. Neyse artık kese kese oynayalım. Aha adam var. Adam var. Hemen şöyle ben bir videoyu keseyim. Evet arkadaşlar, adamı bekliyorum. iki saattir gelmiyor. Ama haritada gözüküyor. Adam burada mı arkadaşlar bilmiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar böyle bir oynayalım güzel. Şurada da canavar. Abi vurdu. Lan. Vurdu. Can bas. Adamın nerede olduğunu bilmiyorum. Hemen şöyle ağır silah alalım. Abi vurma vurma. Kesin vuracak. Burada mı acaba? Şuradaki arabayı bir tane şey yapayım da. Ona binmesinler. Adamı gördüm. Gördüm. İneceğim. Şimdi adam burada. Burada olması gerekiyor.
Abi tırsıyorum ya. Aha adam. Öldürdüm. Öldürdüm. Hiçbir yere sıkamadı. Bana sıkamadı. Oh be, sekiz kişi var. Neyse. Şu adam öldürmüştü o. Adam var. Abi botmuş ya. Yeleğime yeleğime sıkmış. Of. Kaskı da aldım. Hiçbir e, zarar almamış kaskta. Of. yedi kişi kalmış. iki leşim var. Video da uzun oluyor. Kafayı yiyeceğim. Ana alan geliyor, alan geliyor. Kaç kaç kaç, alan geliyor. Uf. İnşallah hemen birden herkes ölür de. İnşallah şurada bir üçüncü seviye yelek vardır. Çünkü benim takıntım var. Bir tane hasar bilene oldu mu benim yer, ben yerimde duramıyorum. Abi ya hep dürbün çıkıyor. Bu sefer de dürbün çıkmazdı. Aha, alan mı geliyor? Ha yok. O buggy. Şansıma bak. Şimdi şuraya doğru bir gidelim. Şöyle. Heh. İnşallah güzel kazan adam var. Nerede o? O pro olabilir. Şuraya hemen saklanalım. Burada. Adam burada. Aha gördüm. Abi be öldürdü ya. Canı kaçmış. Canı kaç? Abi canı. Abi canı çok. Ana bunun canı çokmuş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı ve görüşürüz.